İyi akşamlar kuzucuklar. Yine bir masal akşamında birlikteyiz sizlerle. Bu akşam size bir hikaye okuyacağım. Biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Bolluğun, bereketin ayı. 11 ayın sultanı olan aydayız. Siz çocuklar da çok seversiniz değil mi Ramazan'ı? Buradan hepinizin evet dediğini duyuyorum. Çoğunuz ailenizle sahura kalkmayı, Birlikte akşam izanının okunmasını sabırsızlıkla beklersiniz. Merhameti, yardımlaşmayı, birlikteliği, beraberliği daha çok öğrenirsiniz Ramazanda. Farkındalık kazandırır o güzel yüreklerinize. Bayramı vardır sizleri sevince boğan. En çok da erkenden kalkıp başucunuzdaki hediyeyi açmanın mutluluğunu tatmayı, büyüklerinizin elini öpüp harçlıklarınızı almayı arkadaşlarınızla komşu kapılarının zilini çalıp şeker toplamayı seversiniz. Kısacası özel bir aydır Ramazan. Bu akşam size Ramazan'ı hatırlatan bir hikaye okuyacağım. Hadi bakalım, şimdi başlıyor hikayemiz. Çoban ve elma ağacı. Yaşlı çoban sürüsünü otlatmak için yaylaya çıktığında tepeye yakın bir elma ağacının altında dinlenir ve eğer mevsim ise onunla konuşarak hadi bakalım evladım bu ihtiyarın elmasını ver artık derdi. Ve bir elma düşerdi en güzelinden, en olgunundan. Yaşlı adam sedef kalkmalı çakısını çıkartarak onu dilimlere ayırır ve küçük bir tas yoğurtla birlikte ekmeğini kıtık ettikten sonra babasından kalan Kur'an'ın okumaya koyulurdu. Çoban bu ağacı 20 yıl kadar önce diktiğinde sık sık sular, bunun için de büyükçe bir güğme doldurduğu abdest suyundan geriye kalanını kullanırdı. Elma ağacının kökleri belki de bu sularla kuvvet bulmuş ve kısa sürede serpilip meyve vermeye başlamıştı. Baban, o zamanlar henüz genç sayıldığından şöyle bir uzandı mı en güzel elmayı şıp diye koparırdı. Fakat aradan geçen bunca yıl içinde beli bükülüp boyu kısalmış, ağacınki ise bir çınar gibi büyüyüp göklere yükselmişti. Ama boyu ne olursa olsun ağaç yine de yavrusu değil miydi? Onu bir evlat sevgisiyle okşarken, ver yavrum, gönder bakalım bugünkü kısmetimi, derdi. Ve bir elma düşerdi hiç nazlanmadan, yıllar boyu hiçbir gün aksamadan. Köylüler uzaktan uzağa gözledikleri bu hadiseyi birbirlerine anlatıp yaşlı çubuğunun veli bir zat olduğunu söylerlerdi. Yaşlı adam ağacın altında dinlenip namazını kıldığı bir gün Yine elmasını istedi. Ancak dallar dolu olmasına rağmen nedense bir şey düşmemişti. Sonra bir daha, bir daha tekrarladı isteğini. Beklediği şey bir türlü gelmiyordu. Gözyaşları yeni doğmuş kuzuların tüylerine andıran beyaz sakalını ıslatırken, ağacın altından uzaklaşıp koyunların arasına attı kendini yavrusu meyve verdiği günden bu yana ilk defa reddediyordu onu. İhtiyar çobanı beli her zamankinden fazla bükülmüş. Güçsüz bacakları da vücudunu taşıyamaz olmuştu. Hayvanlarını usulca toplayıp köye doğru yöneldiğinde aşağıdaki caminin her zamankinden daha nurlu minarelerinden yankılanan ezan sesiyle irkildi birden yeniden doğmuştu sanki çoban. Bir şey hatırlamıştı. Çocuklar gibi sevinerek ağacın yanına koştu ve ona şefkatle sarılırken canım dedi hıçkırıp ağlayarak benim güzel evladım mis kokulum şu unutkan ihtiyarı üzmeden önce neden söylemedin bugün Ramazan'ın ilk günü olduğunu Evet, hikayemiz burada sona verdi kuzucuklarım. Hepinize ailenizle birlikte geçireceğiniz güzel günler, iyi akşamlar dilerim.